Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uçak oyunu oynuyoruz. Savaş oyunu. Allah patladık ilkten. Bu, bugün yeni bir uçak almaya çalışacağız. Savunma. Savunacağız şimdi. Vuramadım. Aşırı gerçekçi bir oyun, bayağı iyi yani. Aşağıda biri var. Allah seni yapacağın iş. Hmm. Şimdi C, Ava. Hmm. C'ye saldırıyorlar Allah. B gitti. B'yi bitirdiniz. Vurdum. Of. Şurada da şey çıkıyor. Uçağın ne oldu? Markası ve patlattığım falan filan işte. Nereye gittiğini. Ve yukarıda bir yerde uçuyor. Nerede olsun lan? Burada yakalalım. Gel buraya. Of, patlat. Evet, şimdi aa, füze attı, füze attı. Ama iki. Abo bana geliyor füze. Burada biri var, Türkiye yazmış. İş, iş. Of. Uçağın markası modeli neydi lan? Uçtu. Oh. Nerede o, bakacağım. Nerede o? Neredesin? Abo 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 abo. Kaç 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 kaç. Oo. Kim öldürdü? Gel buraya. Brezilya. Aha gel buraya Türkiye. Gel sana intikam alacağım. Oğlum. Patlattım. F dört patlamış yalnız. Oo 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 oo. Neyse kazanıyoruz sadece C ile.
We'll get them next time, pilot.
Kazandık. Yes. İşte böyle kazanılır be. Tam şurada çıkıyor o uçağın şeyi. Bugünün hedefi şu.
Mükemmel duruyor. Of, çok güzel. Birazcık şey, ateş gücü düşük ama yine de itişi güzel, hareketleri güzel, zırhı da güzel. Baksana. Yani çavuş olursam bunu alacağım. Mağazaya ücretsiz bir şey gelmiş. Nerede o ücretsiz? Elmas sandıktan neler çıkar? Ama mağazada ücretsiz ne var? Ha, hepsi ücretsiz aynı. Sıra. O üçüncüymüşüm. Firmada üçüncüyüm. Dünya genelinde. Türkiye'de kaçıncıyım? iki yüz birinciyim. Birinci kim? Hammer. Uçak filoları. Burada bir tane bir yer vardı. Nerede o? Envanter buraya niye girdi? Mağaza. Ücretsiz ne var lan mağazada? Geç, geçiyorum. Hepsi evet. Oo, onlar paralı. Dünya genelinde. Oo. Az oo, bir tane Hindistanlı, Türk şimdi Hindistanlı. Yakıtım iyi. Yakıt harcamasam iyi. Oy. Hmm, yakıtı çok harcamayacağım. Yüzde elli.
Ya en zor saldıran geldi ya. Of. Uçağı alırsak büyük ihtimalle kazanacağım. O yakın doğdum bize. Şimdi şuradan bir vurmayı deneyeceğim. Olmadı. Tak. Şimdi bir vurayım. Güzel. Gel şimdi sıra sende. Sen de vurduk mu ben de patladım. Gel buraya gel. Neyse kurtuldum füzeden. Vurdum mu la? C'ye saldırın gençler. Ben de lan makine bay bay oldu o. Evet. C mi A mı? C'ye gideyim. Yeni gördüm bu haritayı. C gel buraya. Haydi bismillah. Vurdum mu? Tek A kaldı. Hepsini ben yok ediyorum. Hadi bay bay. Kendi uçağını. Lan oğlum gelmeyin lan. Patlatıyorlar ha. Oha. Hadi lan A'ya saldır. Vurun A'ya.
Bir tane daha vur. Vurdum, yes. Uf, üçünü de ben yok ettim oğlum. Birinciyim tabii oğlum. En en kötü uçakla yine de kazanıyorum. Ne oldum? On bin. Çavuş olamadım. On bin, yüz bin. On bin, yüz bin. Bir milyon. Ha, on bin, yüz binden sonra bir şey yok zaten. Bu ne? Bunları elmas da nasıl yani? Hayır hayır vermem elli elmas. seksen altı elmasım var. Uçak alacağım. Ama bu ne kadar olduğunu gösterse bunu da para harcamak istemiyorum. Ateş gücünü yükseltebiliyorum. İtişini yükselt. Ateş gücü kurtulmaz. <laughs> Çıkalım.
Coordinates received. Starting mission. Missile incoming.
Systems online.
We need to rethink our strategy. Let's regroup.
Kaybettik ya. Günlük bu kadar. Şu sandığı açsaydık belki o uçağı alabilirdik. Ama açamadık. Herkese bay bay diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.